Osmanlıların Ruslara karşı kahramanlık destanı yazdığı Sarıkamış Harekatı üzerinden tam 111 yıl geçti. Askerler Allahuekber ve Soğanlı Dağları başta olmak üzere yöredeki çatışmalara katıldı. Dondurucu soğukta şehit düşen askerlerin acı hatıraları unutulmuyor. O kahramanlardan biri de 1914'te şehit olan Şehit Topçu Yüzbaşı Şefik Bey'di. Naaşı yörede otlayan hayvanların şehidin olduğu bölgeye ayak basmasıyla bulundu.
Köylüler alay komutanlığına dilekçede bulunmuşlar. Karınca Düzü denilen mevkide Göle ile Avundur arasında hayvanların, sürülerin belli bir bölgeye ayak basmadıklarını, sürülmelerine rağmen oraya basmamaya itina ettiklerini, dolayısıyla orada bir şehit olabileceğini dilekçeyle bildirdiler. Bu ciddiye alındı, bu dilekçe kazıldı ve hakikaten bir yüzbaşı çıktı.
Şehit Yüzbaşı'nın naaşı elinde silahla bulundu.
1914'te orada şehit olmuş. Tabii şehit olduğu için hiç çürümemiş. Silahı elinde, rütbelerine kadar sağlam yüzbaşı naaşını ortaya çıkardılar. Köylülerin dediğine göre özellikle silahı elinden almada çok zorlanmışlar. Daha sonra orada bir anıt dikildi. İlk tören komutanlığını da ben yaptım.
Buradaki mübareğin sırmalı çizmesi varmış. Üstü komple üstündeymiş. Papağı varmış başında. Hiçbir yerinde herhangi bir şey yokmuş. Sadece arkadan az bir şey papağanın çürüdüğünü, yani vücutta yok. Onu görmüş yani.
Karınca Düzü mevkiinde anıtı yapılan Şehit Yüzbaşı Şefik Bey anısına her yıl mezarı başında anma programı düzenleniyor. Şehit Şefik Bey ve Sarıkamış şehitlerinin ruhuna Kur'an-ı Kerim okunuyor, dualar ediliyor.